Görme engelli biri fotoğraf çektirip ne yapacak diye sormuşsunuz. Fotoğraf çektirmek için görmeye gerek duyulmamaktadır. Sevdiğimiz arkadaşlarımızla doğada var olan unsurlarla resmi evraklar için fotoğraf çektirebiliriz. Mesela kedileri seven kör bir kadının onlarla fotoğraf çektirip hatıra olarak saklaması kadar doğal bir durum olamaz. Sonraki zamanlarda o fotoğrafa dokunup mutlu olabilirler. Yani görme engellilerin de artık fotoğraf teknoloji o kadar ilerledi ki görme engelliler fotoğraflara o braille anlatımıyla ellerinin hisleriyle dokunabilmektedirler, anlayabilmektedirler arkadaşlar. Ya da görme engelli bir birey fotoğraf çektirip onu saklayabilir. Sonrasında yani onu arkadaşına, çocuklarına, yakınlarına anlattırabilir.